Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere katıl butonumuz artık geldi. Siz de aşağıdaki seçeneklerden kendinize uygun olanını seçerek Miskin ailesine katılabilir ve kanalımızı destekleyebilirsiniz. Hadi hangisi sana uygunsa onu seç.
I mean, it's a damn fortress. High walls, guards at the gate, armed men everywhere. We could never sneak in, and fighting our way in won't work. Menge would have had plenty of time to escape.
What do you suggest?
Take these shackles. Put them on me.
Mind explaining what this is all about?
Şey yapmayacağım. O tarz cevaplar vermeyeceğim.
Bring the hunters the vile Triss Merigold. They won't just open the gate for you. They're likely to let you present her to Menge personally.
No way. Too risky.
Bunu yakalamış gibi yapacağız.
Dandelion's life's on the line. Ciri's too. No such thing as too risky.
Ciri'ye bir şey olmaz. O yani zamanlar arasında atlayabiliyor. Çok güçlü.
Fine. Let's say they take the bait. What then? We go in, I put a sword to Menge's throat and ask him where Dandelion is?
Might not work. Menge's scum, but you have to admit, death doesn't scare him.
Always found that annoying in fanatics. So we gotta trick him into talking. Any ideas?
Maybe tell him you have information about the lodge. Or about Philippa. Even better, he hates her most of all. You'll think of something.
Hadi gidelim.
Still got a bad feeling about this. But tough. Let's go.
Video çekmek böyle bir şey. Eğer konuşmayı da uzatamıyorum. Ben bunu tek oynasaydım ki oynayabilirim. Bir New Game Plus yaparım ben buna.
Geralt, remember, I can take care of myself.
What are you talking about?
The hunters. They won't treat me like a lady, but I'll survive. Might hurt a bit, but... Ciri, she's what matters. Do what you need to do, no matter what happens.
Can't promise that.
Öyle bir şey yok canım.
I'm still asking you to, all right?
Seni de kurban etmeyeceğim.
All right.
Yok daha neler canım. Bize de yakışmaz yani. O kadar da değil.
What do you want?
Here for my reward.
What the hell for?
For a witch. Recognize who I got? It's Triss Merigold.
Merigold? Come in then.
Tuzağa düştüler.
Well, well. Triss Merigold. Giving up drowners for sorceresses?
Pays better.
It's 'cause they do more harm. What's a drowner do? Pull the odd fisherman from his boat, but the witches, they murder kings, scheme, start wars.
Don't forget turning your cow's milk sour straight out of the udder. Ah!
You're done jesting, Merigold. For good. Put her in a cell.
Not so fast. I hand her over to Menge himself, or not at all.
You reckon we don't know what to do with this witch?
Let go, you bastard!
Vulgar tongue's got no place being in such a pretty mouth. I guess we'll have to rip it out.
Abi kızı da şey yapamam ya.
You're not gonna rip her tongue out.
'Cause why?
'Cause this.
Kızım sana çakıyordum ha.
Pathetic.
Aynen, hakikaten Anafor'un menzilini arttırıyor. Oo. Bak ne diyeceğim biliyorsunuz mu? Öyle şeylerden bende de var bak.
How do you like that silver?
Hakikaten bu menzil arttırma işi çok iyiymiş. Oğlum adam kopmuş, yarısı titriyor orada. Oo. Ben buraya bir lootlamadan gitmemem lazım. Ama önce hikayeyi şey yapmam için.
Let's dance.
Oğlum dur lan, yanlış yere.
İyi savundun ama ağzına sıçtım sonuçta. <laughs>
I think that's all of them. That was close. I must say, trickery and deceit aren't your strong suits.
Biraz görevlerin seviyesi geride kaldığı için azıcık kolay oldu açıkçası.
True.
Ama ben böyle 35'lik 40'lık canavarlarla
Prefer straightforward solution.
Fight first, ask questions later.
uğraşıyorum. Bayağı keyifli oluyor arkadaşlar. Oyun öyle kolay değil aslında.
We should search the office. Maybe we can find some documents mentioning Dandelion. I'll search his body. You search the room. I'd start with the desk.
Bir haydut çetesine saldırdım. Ya vallahi yani 6-7 kişilerde zor kestim ha.
Find anything?
Just his office key in his pockets. Here. Nothing under his belt. Wait, something sewn in the lining.
What is it?
The key to a vault. Here, give it to Dijkstra with my regards.
I found a letter to Menge from someone important. A spy, I think.
A spy?
Take a look.
Drop boxes, secret signals. Yeah, strong stench of spycraft here. This agent could know more about Dandelion.
Bet he does. Letter explains how to signal for a meeting. No mention of where it would take place.
Maybe Dijkstra can help. He knows everything.
Everything? Slight exaggeration there.
I'm not so sure.
Key to a vault? No address? Why do I doubt this'll make Dijkstra smile?
Well, might keep him from setting his thugs on us, breaking our legs for failing to fulfill our part of the bargain.
Meaning glass is half full?
Of something strong, I hope.
All right. Nothing left for us here.
Hadi bakalım.
Let's go.
Be glad to. Just not by way of the main gate.
Oradan biri mi geçti diyecektim ya. Yok şeymiş. Triss'cim ben şuraları bir yağmalayayım. Bebek çıktı gerçi. Bunlar iyi para ediyor. Vallahi kılıçları mılıçları satıyorsun. Ya bırak şunu kardeş. Oğlum.
Ne oluyor lan? Ulan geldiğime değsin. Allah kahretmesin seni. Hı, o olur. Siz ciddiyim, bunu yapmam lazım ya. Oyunda biraz para kasmam lazım. Harcayacağım yerler var. La ben niye ışıkları kapayıp duruyorum? Tamam, nereden gidiyoruz? Dur lan, şu alttakileri de yağmalayayım. Lan ışığına... <laughs> Ya çık Allah aşkına, çık ya. Of oğlum ne çıktı lan, nasıl çıkayım ben şimdi buradan? Adamların üstünde bayağı iyi şeyler var. Hı. Nereden gidiyoruz lan? Oğlum ne güzel mekanmış burada ya. Çok hoşuma gitti lan. Tamam.
This is where we split up. But first, let's burn this shack down.
Agreed. We've left too much evidence.
Yeah, but I also need to blow off some steam. Listen, there's one other thing I wanted to talk about, but not here, and definitely not now. Come by later when you have a moment. I'd appreciate it. All right, we need to get out of here.
Tamam. Aha, buradan çıkarım. Çıkamıyorum. Aa, çıkıyor. Tamam. Triss yakıyor her yeri. Allah kahretmesin.
Dur kız, bir tane de ben atayım. Benimki hemen şey oldu ya. Triss daha güzel tutuşturuyor. <laughs> Son anda oradakilere bir bakayım dedim de.